Dari da dari da dari da dai da dai dai da dai dai rai da ram.
Selim.
La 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 da dam da ra la lam.
Gel aşkım. Yavrum ne işimiz var bizim burada ya? Yani tamam işte doğa, yeşillik falan güzel de yani burada börtü böceğin arasında. Ne bileyim başka bir program yapsaydık kendimiz olmaz mıydı şöyle daha rahat?
Ya niye Selim'cim? Ne güzel geldik işte.
Ya geldik gelmesine de şimdi bunun burada dikeni var, börtüsü var, böceği var, yılanı var değil mi?
Korursun sen beni. Korumaz mısın?
Korurum. Zeynep. <clears throat> Bak ne diyeceğim ben ya. Sence yetmez mi artık ya?
Ne yetmez mi Selim'cim?
İşte bu nişanlılık durumları falan. Artık bir evlilik şekline geçmesek mi? Yani yarın gidip bir nikah dairesinden bir gün falan almasak mı mesela?
Tamam Selim'cim. Şöyle yapalım. Senelik izinlerimizi denk getirip bu yaz evlenelim. Seneye de çocuk yaparız.
Ya sen ne kadar komiksin. Sen çok mu komiksin ya?
<laughs> E, komik tabii Selim, değil mi?
Zeynep! Zeynep! Of! Of! Allah'ım ya. Ne yapıyorsun sen kızım ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? Ne bu hal?
Ne var kızım halinde? Ne var, gayet normal yani halim.
Yine aynı şey değil mi?
Ne aynı şey mi?
Aman anlamamazlıktan gelme.
Ya abartma kızım ya. İşin yok mu senin?
Kabus gördün yine değil mi?
Sorma ya.
Ne gördün?
Şimdi biz Zeynep'le piknik yapıyoruz tamam mı? Böyle başta her şey çok güzel işte. Böyle doğanın içindeyiz. Börtü, böcek, yeşillik falan filan. Yani niye oradayız onu hiç bilmiyorum ama.
İşte birbirimize kiraz falan yedirtiyoruz. Sonra tak! Bir anda Zeynep vuruluyor. Yere düşüyor. Sonra ben bir anlayamadan ne olduğunu falan kalkıyorum ayağa, bakıyorum etrafa. Çat! Bir kurşun da ben yiyorum kafadan. İkimiz de kanlar içinde seriliyoruz yere.
Peki Orhan'a anlattın mı?
Ya nasıl anlatayım canım? Daha şimdi gördüm rüyayı.
Bu kadar sık kabus gördüğünden bahsediyorum.
Hayır.
Kızacaksın yine ama bence bir doktora gitsen.
Ya of Ayça başlama gene ya, tamam. Tamam bir şey yok. Vay çakal. Tamam Yaşar abi sağ ol. Ne haber?
İyilik Selim'cim. Doğru mu Ayça'nın söyledikleri?
Yalan. Okuldan arkadaşım kızım ya, öyle çay içiyorduk sadece. Şaka şaka. Ne dedi?
Kabus mu gördün yine?
Oh evet.
Tamam Selim'cim. Artık doktora görünmen şart oldu biliyorsun değil mi?
Ya aman Zeynep ya, sen de başlama artık.
Ne başlama Selim ya? Kaçıncı kabus bu?
Ya dün gece paramparça olmuş bir adam bulduk. Yani kabus görmem gayet normal değil mi?
Bilemiyorum Selim.
Duvardan kazıdık diyorum kızım adamı.
Tamam işte Selim'cim. Bunları doktora anlatacaksın. En doğru cevabı o verecek sana.
Ya ben bu yaştan sonra deli doktoruna falan gidemem, tamam mı?
Evet Selim. Gerekiyorsa gideceksin.
Selim'in kabusları dikkatinizi çekmiştir. Aslında kabusları tetikleyen pek çok neden var. Dolu mide, yüksek ateş, kötü pozisyonda uyuyakalma, bazı ilaçlar, stres, kaygı, hatta ailede kabus görenlerin olması bile. yirmi beş yaşından büyükseniz ayda bir, küçükseniz haftada bir kabus görmeniz normal. Ama tekrar tekrar çığlıklar, gözyaşları, çarpıntı, ter ve korku içinde yataktan fırlıyorsanız, üstelik kabusunuz başınızdan geçmiş kötü bir olayla ilgiliyse mutlaka bir doktora görünün.
Ya siz hiç kabus görüyor musunuz başkomiserim?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç canım, öyle merak ettim sadece yani.
Kabus mu gördün yine?
Ya kabus demeyelim de işte.
Arada bir olur ama sıkça tekrarlanıyorsa bir psikiyatra görünmende fayda var.
Yapmayın başkomiserim ya, siz de mi? Şimdi ben oraya gidip gelirken bunlar sicilime işlemeyecekler mi benim?
Olabilir.
İyi ya böyle ben iyiyim, tamam tamam iyiyim ben. Yok bir şey. Oluyor öyle arada bir, arada bir.
Selim'ciğim, ne oldu kabus durumları?
Tamam hallettim ben, ben de. Tamam.
Nasıl hallettin?
İşte gittim konuştum Orhan başkomiserle, problem yok.
Ne dedi?
Of Zeynep. Ya işte tamam bir şey değil yani, yok bir şey dedi. Tamam dedi, olur böyle şeyler dedi.
Yalan söyleme bana Selim.
Ha vallahi söylemiyorum ya. Yani hatta bu kadar sık görmüyorsan Problem yok dedi. Eğlenceli bile olabilirmiş yani. Vallahi öyle dedi.
Ne kadar sık görmen gerekiyormuş bu eğlenceli kabusları Selim'ciğim? İki günde bir kabus görüyorsun Selim.
İki gün az ya. İki saate bir görüyorum ya. Saçmalama ne iki günü Zeynep ya?
Konuştun mu Orhan'la?
Konuştum canım.
Ne diyor?
E, bir şey demiyor işte. İyi tamam diyor. Olur diyor böyle şeyler diyor. Ben de görüyorum diyor.
E iyi de Selim sen kabus görmeyeyim diye geceleri uyumuyorsun bile.
Of, of Ayça ya of.
Nihayet rahat rahat bir yemek yedik.
Hakikaten ha. Ama bizim kaderimiz galiba bu ya. Cinayete ormana geliriz, yemek yemeye ormana geliriz. Gideydik ya şöyle bir boğaz manzarası, deniz kenarı falan.
Selim durmadan şikayet ediyorsun ha.
Ya tamam tamam ama şimdi bana öyle geliyor ki bir tane telsiz haberi gelecek gene oraya git şuraya git falan diye.
Ayça ne kadar özlemişsin kebapları ya.
Ya baksanıza canım belli değil mi? Ağzını bıçak açmıyor. Löp löp indirdi tabii kebapları orada.
Selim!